Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, yeni bir Yazılım Hocası nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda web formlarındaki derinlik konusunu incelemeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu ders ile birlikte yeni bir konuya başlıyoruz. Ve bu konunun içerisinde web formlarındaki derinlik konusunu incelemeye çalışacağız. Ve genel olarak H T M L beş ile yeni gelen bazı web form uygulamalarını öğrenmeye çalışacağız. Ve bu dersimizin içerisinde bölüm hakkında bazı genel bilgiler elde edeceğiz. Ve daha sonrasında da bölüm içerisinde yazmış olduğumuz kodlardan oluşan egzersiz dosyaları ile çalışma mantığının ne şekilde olduğunu anlatmaya çalışacağız. Ve bunun ardından da arkadaşlar ders içerisinde gerekli olan bazı araç ve dokümanları öğrenmeye çalışacağız. Ve bunlara nerelerden ulaşmamız gerektiğini öğreneceğiz. Ve son olarak da içerikte neler olduğunu öğrenmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden bölüm hakkında bazı genel bilgiler elde edelim. Evet arkadaşlar, bu ders ile birlikte H T M L beş ile formlardaki derinlik konusunu öğrenmeye çalışacağız. Ve formlar ile ilgili olan bazı yeni özellikleri ve bazı kodlamaları da öğrenmeye çalışacağız. Seri içerisinde H T M L beş ile birlikte gelen form özelliklerini keşfetmeye ve heyecan verici yönlerini araştırmaya çalışacağız. Bazı web siteleri ve bazı uygulama örneklerinin ne şekilde yapılmış olduğunu da öğrenmiş olacağız. Önceki derslerde görmüş olduğumuz bazı özellikleri de bu derslerimizde derinlemesine incelemeye çalışacağız. Ve burada inceleyeceğimiz konular arkadaşlar genellikle web formları ile alakalı olacaktır. Bu seri ile birlikte sayfalarımızda düzenlemeler yapmaya ve daha sonrasında yeni kodlar yazmaya çalışacağız. H T M L beş ile yeni gelen bazı form özelliklerini de öğrenmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi de bölüm içerisinde yazmış olduğumuz kodlardan oluşan egzersiz dosyaları ile çalışma mantığına bir göz atalım. Eğer ki arkadaşlar Yazýlým Hocasý nokta com ailesine katılmış iseniz derslerde anlatılan konu dokümanlarına ve aynı zamanda egzersiz dosyalarına kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Her eğitimin sonunda egzersiz dosyaları videolar ile birlikte kullanımınıza sunulacaktır. Ve siz de istediğiniz takdirde Yazýlým Hocasý nokta com formlarından videolar ile birlikte egzersiz dosyalarına ulaşabilirsiniz.
Egzersiz dosyalarını incelemek ve kullanmak için sadece indirmeniz yeterli olacaktır. Egzersiz dosyalarını test etmek amacıyla birden fazla tarayıcıda test edebilir ve içerisine farklı kodlar da yazabilirsiniz. Biz genel olarak arkadaşlar kodları dinamik olarak yazmaya çalışacağız. Ancak bu yazdığımız kodları arkadaşlar Opera'da, Chrome'da, Safari'de, Mozilla'da, Internet Explorer'da açmaya kalkar iseniz bazen farklılıklar ortaya çıkacaktır. Ve bu farkların neden ortaya çıktığını da yine önceki derslerimizde anlatmıştık. Ve tekrar söylememiz gerekirse arkadaşlar, H T M L beş tarafında yazdığınız kodlar bazen tarayıcıdan tarayıcıya farklılık göstermektedir. Ve bu farklılık arkadaşlar form uygulamalarında biraz daha fazladır. Ve yine arkadaşlar bu farkları derslerimizde öğreneceğiz ve bunları da farklı tarayıcılar üzerinden test etmeye çalışacağız. Ve şimdi de arkadaşlar bölüm içerisinde gerekli olan bazı araçlara ve dokümanlara göz atalım. Evet arkadaşlar, derslerimizi anlatır iken bazı araçlara ve dokümanlara ihtiyacımız olacaktır. Eğer ki arkadaşlar siz de bu araçlara sahip olur iseniz daha verimli bir ders işlemiş olacaksınız. Ve bizim ile birlikte kendinizi test edeceksiniz. Ve şimdi geçelim arkadaşlar ihtiyaç olan bazı araçlara. Eğer ki arkadaşlar kod yazmak istiyor iseniz basit bir not defterini kullanabilirsiniz. Ancak biz biraz daha gelişmiş olan Visual Studio iki bin on programını kullanacağız. Ve bunun üzerinden bazı H T M L kodları yazmaya çalışacağız. Ve bu sayede arkadaşlar daha düzgün bir platformda daha kaliteli bir kod yapısı kurmuş olacağız. Ve daha sonrasında da arkadaşlar farklı kütüphanelere ihtiyacımız olacaktır. Modernizr nokta com adresinden istediğiniz takdirde Modernizr kütüphanesini indirebilir ve bu kütüphaneyi projenize dahil edebilirsiniz. Bunu arkadaşlar yine dersimizin içerisinde kullanacağız ve farklı konularda yine buradaki kütüphaneye ihtiyaç duyacağız. Ve daha sonrasında da arkadaşlar WebForm iki kütüphanesine ihtiyacımız olacaktır. Ve bildiğiniz gibi arkadaşlar bu kütüphane google nokta com adresinde bulunmaktadır. Eğer ki arkadaşlar WebForm iki kütüphanesine ulaşmak istiyor iseniz code tire google nokta com adresine girebilir ve WebForm kütüphanesini indirebilirsiniz. Ve yine arkadaşlar biz derslerimizin içerisinde bazı jQuery kodları da yazmaya çalışacağız. Ve bunun için arkadaşlar jQuery ve jQuery U I olarak değerlendirilen bazı kütüphanelere de ihtiyacımız olacaktır. Ve istediğiniz takdirde jQuery nokta com adresine girebilir ve bu kütüphaneleri yine indirebilirsiniz. Ve son olarak da arkadaşlar bazı simülatörlere ihtiyacımız olabilir.
Eğer ki arkadaşlar yazdığınız kodları mobil simülatörlerde kullanmak istiyor iseniz Android Opera Mobile ve iPhone Simülatör gibi bazı üçüncü parti programları kullanabilirsiniz. Ve bu sayede arkadaşlar mobil uygulamalar için farklı bir simülatörde kullanmış olursunuz. Ve yazdığınız kodların telefonlarda nasıl çalışabildiğini yine bu sayede test etmiş olursunuz. Ve şimdi de arkadaşlar son olarak eğitim içerisinde neler olduğuna bir göz atalım. Dersimizin içerisinde arkadaşlar genel olarak yeni gelen bazı form uygulamalarını öğrenmeye çalışacağız. Ve yine arkadaşlar bu form uygulamalarını önceki derslerde gördük. Ancak bu dersimizin içerisinde biraz daha farklılaştıracağız ve daha performanslı halde nasıl kullanabileceğimizi öğrenmeye çalışacağız. Ve derslerimizin içerisinde derinlemesine form uygulamalarını anlatmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bu anlatımlarımız ile birlikte bir dersimizin sonuna geldik. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde H T M L beş ile formlara genel bakış konusunu değerlendireceğiz. Ve web formlar ile ilgili olan bazı genel konuları anlatmaya çalışacağız. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazılım hocası nokta com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.